Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Bebek Sonic'i trolleyeceğim. Yanında bir de Tails var arkadaşlar. İkisini birden birlikte sizlerle birlikte trolleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Bebek Sonic zaten evini halen yapıyor. Bir türlü bitiremedi arkadaşlar. Çok üşengeç birisi. Aha şuradalar, gördüm. Şimdi arkadaşlar ben onlara çok güzel bir tuzak hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi iki tane hoverboard'um var arkadaşlar. Bunları buraya koyacağım. İkisini de birden bir anda tuzağa çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika, şöyle şuraları bir kırmam lazım. Şöyle gördüğünüz gibi buraları T N T ile kaplayacağım arkadaşlar. Ama bunlar bilmiyor tabii ki. Şöyle kapatacağım. Umarım tuzağa yerler arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle şöyle açalım şuraları da. T N T'leri zaten oraya doğru koyacağız arkadaşlar. Hemen açalım şöyle. Arkadaşlar bu arada da bak gördüğünüz gibi ben bu kadar uğraşıyorum sizin için. Siz de arkadaşlar e, beni kırmazsanız, e, abone olursanız ya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım şöyle tuzağımızı hazırlayalım. Şimdi buraları T N T koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok sesi çıkmasın diye T N T'nin bir kat daha aşağı koydum. Üstüne de redstone koyacağım arkadaşlar. Redstone'la birlikte T N T'ler patlayacak ve ne olacak? Bebek Sonic tuzağı yemiş olacak ve patlayacak arkadaşlar her yer. Şimdi şöyle kapatalım. Bir dakika, kapatmadan önce şuralarda redstone yer birleştirmemiz. Aha. Arabalarını çalıştırdılar arkadaşlar. Arabaların demek ki bir yere, umarım bir yere gitmezler ya. Dur dur dur, hemen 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 hemen. Hemen şuraları koy koy koy. Tamam koydum arkadaşlar. Tamam şuraları şöyle bir kapat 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 kapat. Eyvah. Lan bunlar burada. Ne yapıyorlar?
O ne ne işi burada ne kadar gün ya.
Aha arkadaşlar şeyleri koyuyorlar. Ee, ben de şurayı çalışma var, çalışma Bebek Sonic kardeşim, sıkıntı yok. Şöyle şöyle kapatalım arkadaşlar. Bebek Sonic çalışma var, çalışma.
Ne çalışmışsın şimdi ya, ne diyorsun ya?
Yok yok sıkıntı yok. Çalışma var da e, buralara pek basmayın şimdi. Şu çalışmayı bir bitirelim. Çalışma var, e, devletten gelen bir çalışma. Şöyle gördüğün gibi şunları şöyle koyduk. Tamam, çalışma bitti Bebek Sonic. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar da.
Anne ne bu nasıl çalışma? Evet bu nasıl çalışma anlamadım ki ben.
Ya, ya siz görüşürüz. Hadi arkadaşlar şöyle gideyim ben. Bunlar nasıl fark etti bir anda? Neyse durun bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Çöp kutusunun arkasına saklandım.
Gel bebek Sonic içeri girelim ya neyse. Gel birazcık takılalım içeride.
Ulan ya of. Arkadaşlar ben şimdi bunları zilini çalayım. Bence bunlar... Aha çıktı mı? Aha çıkıyorlar galiba.
Aa, hadi gel bebek Sonic. Bunlar, aa, bu ne bebek Sonic? Bilmiyorum ki enişte bir çalışma var dedi. Bunu koydu gitti.
<laughs> Hadi bakalım binin onlara. Onlar çok güzel bir şey.
Anam ne yeşilinden bu ne? Bu tuzak mı acaba? Aa tuzak! Çabuk aç! Ana!
Kaçabildiler mi? Kaçabildiler mi? Kaçamadılar. <laughs> Bakın.
Olamaz! Bu ne böyle bebek Sonic?
<laughs> Tamam güzeldi arkadaşlar. Tamam ilk tuzağımı yediler.
O ne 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 var hani? O ne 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 bu tuzak değil mi ne ne ne? Eğlenceli var ya adam değilsin lan. Seni döveceğim
<laughs> Beni dövecekmiş arkadaşlar. Durun ben şurada saklanayım şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi de diğer tuzak. Bu tuzak işe yaradı. Diğer tuzak umarım o da işe yarar arkadaşlar. Hadi bakalım diğer tuzağa geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Şu an daha manyak bir tane tuzak yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak bu tuzak. Onlar bu arada ne yapıyorlar? Hemen bakalım arkadaşlar. Ne yapıyorlar?
Ulan ulan Emine yine bak lan. Tamam bebek Sonic sorun değil, düzeltiyoruz kahramanım. Hadi teyiş ya düzelteyim lütfen yardımcı ol.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza. Halen evi düzeltmeye çalışıyorum. Ben hemen şuraya arkadaşlar bir dakika gözükmeden hemen koş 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 koş. Tamam gözükmedim. Tam buraya arkadaşlar tuzağımı yapacağım. Tuzağımı şöyle göz arkadaşlar sizlere anlatmak anlatmama gerek yok aslında. Şimdi göreceksiniz nasıl bir tuzak yapacağımı. Şimdi burası arkadaşlar aa, aa, elmasların olduğu yer olacak. Elmasların hepsi burada olacak arkadaşlar. Elmaslarla güzel bir tane sandık oluşturacağım arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan. Buraları şöyle kapatacağız arkadaşlar. Buraları böyle bir güzel bir dakika kapat kapatmadan önce şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar aşağı doğru birazcık kazalım. Şöyle gördüğünüz gibi böyle birazcık aşağı doğru kazalım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu arada lütfen rica ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak bir like atarsanız çok memnun olurum ve çok teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle toprak blokları ekleyeceğiz. Bir dakika, şöyle toprak bloklarımızı eklemeden önce şunları bir ekleyelim arkadaşlar. Bunlar ne işe yaradığını birazdan görürsünüz arkadaşlar. Şunları şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bunları koyduk. Tamam. Buraları toprak bloklarımızı ekledik. Elmasları da arkadaşlar toprakları kırarak almaları lazım. Şöyle kır, şöyle şuraları da kapatalım. Tamam, burayı da kapattık. Şöyle tamam, burayı da kapattık. Tamam, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bunları böyle bir bağlayalım. Tamam, bunları böyle bir bağladık. Şunları da şöyle aynı şekilde bağlayalım arkadaşlar. Hemen bir deneme amaçlı şöyle bir tanesini kıralım. Ha tamam, süper arkadaşlar, çok güzel bir şekilde şey yarıyor arkadaşlar. Şimdi buraya bunları bir eklemem lazım arkadaşlar. Şuraya mesela ekleyeceğim. İçeri gir yazalım şurada. İçeri gir kır. Tamamdır, yazdık arkadaşlar. Beleş beleş elmas yazalım arkadaşlar. Kesin zaten çok seviyorlar beleş elması. Tamamdır, hallettik arkadaşlar, bir sıkıntı yok. Bir dakika şimdi. Ee, beleş elmasları şöyle teker teker şimdi arkadaşlar yukarıdan ben elmas atıyorum. Bunlar fark edecek birazdan.
Oo, elmaslar var burada bebek Sonic. Neydi? Hani neydi bakayım? Ne işim miydi? Ne? Anne ne işi ne işi? Tamam. Ay, elmas mı? O ne? Gel işte. Elmas ne var? Elmas ne? Oo, nasıl bir elmas? Tamam hadi gel bakalım nereye gidiyor? Aa bak burada bir şey var.
<laughs> Gördüler arkadaşlar, tamam. Aynen öyle.
Oo bu ne böyle? Tuzak olabilir mi? Olabilir bence teyiş. İş bir işi maçtı. Bir işi maç mı oyunun? Neyse. İçeri gir bakayım diyor. Teyiş önden sen gitmek ister misin?
<laughs> Arkadaşlar, hadi bakalım.
Bebek Sonic ondan sen git ne diyor? İçeri gir kır diyor. Hmm, Bebek Sonic sana diyor sana. Aa, kırma kırma. Bebek Sonic sakın kırma. Bebek Sonic. Ne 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 oldu ne oldu? Aa, orada tuzak vardı galiba. Nasıl bir tuzak? Bakayım. Anne anne nasıl? Hani göster. Oo bu bak görüyor musun?
Ana bu ne ne? Bu nasıl bir tuzak değil la böyle? Aa elması öyle. Teşa elması elması teş. O, of ya. Oo, altmış dört tane elmas. Vay be.
Of ya arkadaşlar, bu sefer işe yaramadı ya. Maalesef arkadaşlar tuzağın olduğunu anladılar ya. Neyse zaten çok belliydi arkadaşlar tuzak oldu. Birazcık daha gerçekçi yapmamız lazım tuzakları. Böyle olmaz gördüğünüz gibi.
O ne? <laughs> Bizi kandıramadı. Kesin Enes amca yaptı var ya. Ulan Enes amca ne kadar şaklabaysın ya.
Bana şaklaban da dedi arkadaşlar. Şaklaban sensin lan sen. Durun arkadaşlar, ben şimdi onlara günlerini göstereceğim. Şey, evlerini de yapıyorlar. Ben bunlara günlerini şimdi göstereceğim arkadaşlar. Sıra diğer tuzağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer üçüncü mükemmel tuzağımla bir sizlere geldim. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarınız nasıl trollünüze ben göstereceğim. Zaten bebek Sonic. <laughs>
Oh be, şunun da bitti. Ha şurada, ah, tamam bitti. Şunun da be mis gibi oldu gelen teş. Bir daha sakın tuzağa basma, tamam mı? Tamam baba Sonic, aslında sen bastın da neyse. Ya ben yanlışlıkla bastım, tamam mı? Sen ama gerçekten bastın yani. Çünkü cidden gerçekti. Neyse de içeri gidelim ya. Biz birazcık içeride gezelim, dolaşalım ya da arabaya bir bakalım. Tem tem hadi bakalım.
Tamam, içeri girdiler arkadaşlar. Şimdi benim bir tane kostümüm var arkadaşlar. Kostümümü giydim gördüğünüz gibi. Tavuk kostümü. Ben şimdi bunu... Ayva bir dakika, ne yapıyorlar? Ay şöyle geçelim.
Ee, neyse arabayı boş verelim bence böyle Sonic. Bence zaten iyi bak araba patlatmışsın sen yine teş. Onu sen yaptıysan anne. Bir kaç bebek Sonic'in arabasıydı. Zaten geçen beni aldattın diye, ihanet ettin diye beni az kalsın döverek öldürüyordu var ya billah. Tamam hadi gel o zaman diğer tarafa geçelim, arka bahçeyi yapalım. Tamam tamam hadi gel arka bahçeyi yapak o zaman.
Ha, arka bahçeyi yapmaya gidiyorlar arkadaşlar galiba. Aa, bir tane araba çalıştırdılar.
Ee, bebek Sonic gel arka bahçeyi yapalım diyorum sana. Sen araba çıkartıyorsun. Ya tamam ya tamam ya yürü yürü tamam yürü.
<laughs> Tamam, gidiyorlar galiba arkadaşlar. Ha, arka bahçe oradan mı gidiyorlar? Allah Allah, neyse.
Bebek Sonic neredesin? Gelsin yanıma ha. Tamam gel şimdi seninle birlikte çok güzel bir şey yapacağız.
Tamam. Gittiler arkadaşlar. Şimdi ben buraya tekrardan şöyle ucuzdan arkadaşlar burger satacağım. Onlara şöyle yapalım arkadaşlar. Ucuz burgercımızı. Şöyle bunu koyduk arkadaşlar. Şuraya da yazalım. Ucuz, ucuza, ucuza burger yazalım arkadaşlar. Şöyle yazdık. Tamamdır. Tavuk şeyimiz de hazır. Burgerımızı da koyalım arkadaşlar. Aha, bagajdalar galiba. Neyse olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım gördüğünüz gibi. <laughs> Bu daha güzel arkadaşlar. Bu daha güzel bir tuzak olacak bence. Siz de yorumlarda yazın arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şunları şöyle koyalım. Şuraları şöyle dolduralım. Tamam, mis gibi oldu. Şimdi şuraları şöyle yapalım arkadaşlar. Benim taktiğimle. Şuraları şöyle. Burayı böyle. Burayı böyle. Burayı böyle. Bir dakika. Şurayı da arkadaşlar şöyle. Aa, bir dakika. Bir dakika. Hop, tamam, böyle yaptık arkadaşlar. Tamam. Şu an çok iyi oldu arkadaşlar tuzağımız. Hatta bir dakika şu hat, o olmaz, aynen aynen. O olmaz arkadaşlar büyük ihtimalle. Şundan alacağım arkadaşlar. Bununla burayı şey yapacaktık da olmadı. Aa, oluyor mu? Aa, çok iyi oluyormuş. Tamam, yaptık arkadaşlar.
Ee, Bebek Sonic acıktın mı sen? Birazcık.
Durun durun, şimdi gelmeyin gelmeyin lütfen, şimdi gelmeyin. Durun arkadaşlar, çok az kaldı. Birazcık daha sabretsinler. Şöyle şurayı da şöyle. Ha tamam. Oh tamam, bitti sayılır, bitti sayılır, bitti sayılır. Hop tamam, bitti. Şöyle ucuza burger. Şöyle Gel vatandaş gel. Ucuza burger. Gel vatandaş. Ucuza burger. Arkadaşlar birazcık da sesimi değiştirdim.
Aa, ucuza burger bebek Sonic gel. Hani neydi? Değil mi?
<laughs> Aa, arkadaşlar tail düşmüş. Yanlışlıkla düşürdüm galiba. Ee, gel vatandaş gel. Ucuza burger.
Ne şu ucuza burger ya? Tiş dişini kardeşim benim ucuza burger varmış burger. Ulan tiş neydesin desene ya. Neyse çok acıktım ben bir tane burger alayım bari. Selamünaleyküm abi. Benim bir tane burger var mı ne kadar?
Ee, kardeşim sana e, bir euroya olur.
Anam bu duyacakmış ya. Anam.
<laughs> Tamam, çok güzel arkadaşlar. Şimdi arabalarını da çalalım şunların bir güzel. Bir tane de fazladan arabam oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi dördüncü tuzağımıza geçelim. Toplam yedi tane ya da on tane arkadaşlar tuzak göstereceğim size böyle arkadaşınızı trollemek için. Bunu şöyle koyalım arkadaşlar. Hadi bakalım diğer tuzağımıza geçelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi daha güzel bir trolle karşınızdayım. Bu daha güzel olacaklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde şey var, havuç var. Havuçla birlikte arkadaşlar ben bunları trolleyeceğim. Aha içeride galiba arkadaşlar dövüyor Tails'i.
Dur bebek Sonic dur doğma ya. Ne yaptım ben? Şimdi yürüyeyim bir şey ay sana.
<laughs> Birbirlerini dövüyorlar arkadaşlar. Tamam, benim dişime gelir bu valla. Şimdi arkadaşlar şuraları gördüğünüz gibi. Aa bir dakika, burayı yapamıyoruz arkadaşlar. Bunu, buralar sulu galiba. Tamam şurayı yapalım arkadaşlar. Şu ileriye yapalım. Burayı yapalım. Aynen burayı yapalım. Camdan gözükmem umarım. Tamam burayı yapabiliriz arkadaşlar. Burası temiz gibi. Şuraları şöyle yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bir tarla olacak arkadaşlar. Tarladan bunlar gelip yemek toplayacaklar. Çünkü tarladan niye yemek toplanmasın değil mi arkadaşlar? Şuraları şöyle yapalım. Buraları böyle yapalım. Tamam. Çok güzel bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bu daha güzel olacak arkadaşlar bence. Bakacağız bakalım. Şuraları şöyle koyalım arkadaşlar. Buraları böyle bir güzel dolduralım. Tamam buralar. Eyvah bu umarım patlamaz. Ha tamam patlamadı arkadaşlar. En son bunları koyalım hatta. Şöyle bir dakika. Şöyle bir tane daha alttan arkadaşlar açtım yer. Tamam. Şimdi buraları böyle bir güzel kapatalım. Şöyle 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 kapat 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 kapat. Tamam. Bir güzel bir şekilde kapattık. Buraları bunları koyuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam. Hatta bir dakika şöyle yapacağım arkadaşlar. Hepsini toplasınlar ya. Tuzak değil zaten bu ki. <laughs> Tamam arkadaşlar. <laughs> Burayı da hallettik. Şimdi buralara böyle bir şöyle mis gibi yapalım arkadaşlar. Bal gibi olsun. Buralara bir tane, hatta bir tane de su koyayım arkadaşlar. Susuz olur mu ya gördüğünüz gibi. Şöyle yaptık arkadaşlar. Buraları hatta bir de büyütelim bunları. Yemek yemek. Bunlar zaten aç arkadaşlar. <laughs> Tamam bunları da bir güzel hallettik. Tamam. Şimdi tekrardan böyle aşağı inelim arkadaşlar. Ben bunların zillerini çalacağım. O zaman belli olacak her şey. Şöyle koydum arkadaşlar. Şuraları da şöyle bir güzel koyalım. Tamam. Hiçbir sıkıntımız yok artık. Tamam. Şimdi gelip arkadaşlar zillerini çalıyorum ben bunları. Hadi bakalım hemen zillerini çalıp kaçacağım arkadaşlar. Şöyle çaldım.
Aha birisi geldi tiş koş. Şimdi oldu ya?
<laughs> Tamam. Yemek yemeklik arkadaşlar. Ah, ah gördü.
Aa, yemek var. Tiş. Anne anne abi ne dur bir dakika tuzak mı? Değil galiba. Tiş gel topla topla. Aa, tuzak değil mi? Vay canına çok iyi. Aa, tuzak mı bebek Sonic?
Eyvah, nasıl anladılar tuzak olduğunu arkadaşlar? Nasıl patlamadı bir de o?
Allah Allah.
Ee, dur şunları kır bebek Sonic, dur dikkatli bir şekilde şu toprakları kıralım, tamam mı? Sen de yardım et. Tamam tamam kıy kıy, yavaş yavaş dikkatli bir şekilde kıy, tamam mı? Evet tamam, sen de dikkatli bir şekilde kır. Tamam ve hiçbir şey yok. Aa bir tanesi patladı bebek Sonic. Nasıl eyvah eyvah. Anne hiçbir sıkıntı olmadı la. <laughs> Şu var ya ondan. <laughs> Tamam havuçlayı da aldık. Oh be şöyle de karnımız doyacak değil. Hadi gidelim karnımız doyacak. Tamam hadi gidelim. Gidelim yemeğe, yemeği evde yiyelim bebek Sonic. Hadi hadi gidelim yemeği evde yiyelim. Lan teşviği koş.
Arkadaşlar çok sinirlendim. Şimdi son tuzağıma geçiyorum. Bu çok kötü olacak arkadaşlar bunlar için. Siz göreceksiniz şimdi bebek Sonic. Şimdi arkadaşlar buralara bunları koyacağım. Bir dakika, bunları en son koyacağım arkadaşlar. Görecekler arkadaşlar. Şimdi daha kötü bir tuzak yapacağım ben bunlara. Şimdi bir dakika, burayı böyle bir açacağım arkadaşlar. Bir dakika, burayı açmayacağım. Burayı açacağım arkadaşlar. Tamam. Burayı da açayım şöyle arkadaşlar. Bir sıkıntı olmasın. Tamam, buraları da böyle bir güzel açalım arkadaşlar. Şimdi bittiler arkadaşlar onlar. Ben size bu kadar söylüyorum. Şöyle şuraları açalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuraları şöyle e, bloklarımızı yerleştirelim. Tamam, bunları da yerleştirdik arkadaşlar. Buraya bunları koyalım. Tamam, buraya da bunları koyalım. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onlar bir güzel bitti. Şunları arkadaşlar şöyle alalım. Ee, sonrasında e, şeye basalım. Onlar dışarı çıksınlar arkadaşlar. Dışarıda çok güzel bir tuzak hazırladım. Tekrardan zile basıp çıksınlar koşa koşa. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Tamamdır. Şimdi zile bastım. Heh, geliyorlar mı?
Anam tüy... Ana ya. Olamaz. Dikkat et bebek Sonic geçerken. Bu ne böyle? Bir ne bileyim Teş. Aa bu ne Teş? O bu ne? Bebek Sonic. Çok yanlış bir şey yaptım ben. Aa. O ne?
<laughs> Çok güzeller. <laughs> Çok <laughs> çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım son şeyimizden, trollümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bu trollerin daha fazlasını istiyorsanız like atmayı, bir de arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. bir milyon olacağız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Bye bye.